Merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhaba.
Ege ve Ali Tuğra var ve inanılmaz zor obideyiz arkadaşlar. Obide oyunun sonunda Robux verdiği yazıyor. Robux veriyor mu vermiyor mu diye ben çok merak ettim. Arkadaşlarım da Robux veriyor mu diye belki galiba çok merak etti. Ama arkadaşlar oyun inanılmaz zor. Checkpointleri alınca en baştan alınca almıyor arkadaşlar. En baştan başlatıyor sizi. Böyle sinir sinir bozucu bir oyun.
Evet, aşırı.
Ali Tuğra şimdi geliyor. Burada ölmem umarım arkadaşlar. Burası azıcık zor geliyor bana ama yapıyorum. Yaptım arkadaşlar. Ali Tuğra buraya gel. Arkadaşlar Ali Tuğra gitti bile. Arkadaşlar videoda Ali Tuğra'yı bekliyoruz. Tamam geleceğim. Arkadaşlar neydi? Like atın, üstte de zaten yazıyor like atın diye. Onu unutmayın diye koydum. Şimdi Ali Tuğra geliyor. Yine bu çıktı önümüze.
Geldim.
Arkadaşlar azıcık uzun sürebilir video. Ama çok merak ediyoruz. Robux verecek mi, Robux vermeyecek mi diye. Belki siz de merak ediyorsunuzdur. Ali Tuğra yine düştü. Arkadaşlar
Ben Ege
şimdi Ali Tuğra'yı bekliyoruz arkadaşlar.
Legolarda.
Arkadaşlar
Hayır.
biz Ege ile geçeceğiz.
Arkaya gitti.
Neyse.
Zıpladım ama arkama
Ali Tuğra video çekiyoruz, video. Ege ile olman lazım. Arkadaşlar bu arada arkamda bir tane kılıç var. Ama kılıç kullanamıyorum. Sadece aksesuar. Ali Tuğra hep niye ölüyor arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Birazdan gelir herhalde. Ege bir daha alkışlasana.
Çok güzel bir
<laughs> Arkadaşlar Ege alkışlıyor. <laughs> Atlayamıyor ki. Bence düşüş sergiliyor.
Ege'nin pili bitti.
Ali Buraya biri alıyor.
Arkadaşlar ben Ege ile gideceğim.
Hem de kafası.
Arkadaşlar köpeğim uçtu.
Benim kafam yok, yardım et.
Ege yanıma gel.
Özgür pet nasıl aldın? Pet nasıl aldın Özgür? Ben alamıyorum pet.
Aa ben düştüm. Arkadaşlar düştüm. Gördüğünüz gibi buradan başlatıyor bizi. Berkay var burada. İset Berkay. Berkay da gelmiş arkadaşlar. Berkay'la hiç video çekmedim. Bir tane çektim, o çok uzundu ama onu da YouTube'a atmadım arkadaşlar. Kanalımda yok o. Ali Tuğra burada. Yüzü yok. Benim yüzüm var. Ha düştü. Berkay düştü arkadaşlar. Arkadaşlar Ege'ye yaklaşıyorum. Legolardan geliyorum. Şimdi arkadaşlar balıklardan geleceğim.
Lego beni havadan fırlattı oraya. Arkadaşlar neden?
Ya arkadaşlar hep buradan düşüyorum. Çok sinirimi bozuyor orası. Adamın yüzü yok. Gözlüğü var.
Berkay girdi oyuna arkadaşlar.
Evet Berkay girdi. Zaten az önce girmişti ama ölüyor hep. Hep ölüyor Berkay.
Benim Berkay girdi ama benim Berkay Oynadı. Yine o. Yine. Aynen.
Berkay geliyor şurada İsat. Berkay hemen ölüyor. Şu zıpla atlamalı yerde. Arkadaşlar bu Legoları ben hiç sevmiyorum. En sevmediklerimden biri beni strese sokuyor Legolar. Bir de ikinci benim en sevmediğim yer burası. Burası da beni strese sokuyor. Geldim arkadaşlar.
Kardeş gibi olmaz. Hadi gidelim.
Ali Tura'yı beklemiyoruz. Ali Tuğra geçemiyor arkadaşlar.
Geçebiliyorum da sıkıntı.
Bayağı zor geçiyor Ali Tuğra. Geçemiyor. Yani geçiyordu da şimdi geçemiyor. Ege sakın düşme. Ah beni iktirme.
Oluyor.
Çok sesini bozuyor arkadaşlar.
Sinirini bozuyor yani. Stresini bozmak diye bir şey yok ki. <laughs>
Biraz şarkı oldu gibi.
Arkadaşlar ben ölünce... Aa, ben de düştüm arkadaşlar. Kafasız gideceğim oraya arkadaşlar.
Hadi üçümüz başarılı.
Kafasız gideceğim oraya. Kılıcım da gitti.
Üçümüz başarılı.
Ben Ertuğrul'un...
Ben Ege'yi beklemiyorum.
Ege'yi bekle. Beraber ya, bu videoyu beraber yapmak için yapıyorum. Ege gel. Buraya gel. Ali Tuğra bizi bekle.
Ege neden?
Ben bir şey almaya çalışırken kafam çıktı. Bir şey alınca kafam çıkıyor hep. Kostümleri almaya çalışınca kafam çıkıyor. Arkadaşlar yine buraya geldim.
Öldüm. Yine noob kişileri gösteriyorum ben aslında.
Ege buraya gel. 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 Ege. Altura gelemiyor. Hep ölüyor bir yerde.
Yaren Sultan Yaren Sultan benim arkadaşım benden gitti.
Kim o?
Arkadaşım işte oyunda bir arkadaşım.
Oyunda mı? Gel Ege. Aa, burası çok zor. Arkadaşlar yani zor ama yani geçebiliyoruz ama beni çok strese sokuyor. Düşmek istemiyorum çünkü checkpointler çalışmıyor arkadaşlar.
Hayır. Yine yer sesi çok oluyor arkadaşlar. Stres. Hadi yere.
Aa bak arkadaşlar biz buraya düştük az önce. Bu sefer buraya yaparız. Altura gelemiyor. Arkadaşlar birisi arkadaşlık isteği attı, kabul etmeyeceğim. Kabul edersem düşerim.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
İsmi Ege Mutlu Kemhacıoğlu ismi.
Benden de istek atabilirsiniz. Kabul ederim.
İsmi Egomut 6. Arkadaşlar gidiyorum. Kafası dolan benim.
Ama yol.
Obi yapıyorum. Belki Berkay video izliyorsan, belki izliyorsundur. Belki video izliyorsan neydi? Seni videoda gördüm. Yani seni video çekerken gördüm.
Beni bekle.
Tamam arkadaşlar, Ege'yi bekliyorum. Ege,
Arkadaşlar, Özgür'ün olduğu yer çok tehlikeli. Her an düşebiliriz buraya.
evet burası çok tehlikeli. Beni azıcık sinirim bozuyor burayı.
Benim çok sinirimi bozuyor ve çok stres artıyor.
Arkadaşlar benim bayağı stresim oluyor bu yerde. Bayağı stresleniyorum.
Ben bir selfie çekeceğim ve resmi atacağım.
Ege düşme selfie çekerken. Çok ince bu ip.
Beni bekle. Dokunma diyor zaten. Bir düşersem kesin çok acı. Yemek olur. Düşmek istemiyorum.
Arkadaşlar Minecraft lavı var.
Tamam.
Ege buraya gel. Ege sakın düşme. Ve buraya...
Düşemem. Düşemem.
<laughs> Ya düşme Ege.
Düşemem. Düşemem.
Gel Ege gel. Geliyor arkadaşlar Ege. Geldi. Kurtuldu. Çok seviniyor kurtulduğu için.
Ben hayvanın sonunda geldim işte.
Arkadaşlar ama orada ölürsek en başta başlarız.
Bir daha.
O yüzden ölmek istemiyorum arkadaşlar.
Burada
Sakın düşme. Arkadaşlar ben bunları yaptım video çekmeden önce. Kafam var da görünmez, kafam azıcık, çok azıcık gözüküyor.
Arkadaşlar ben yaptım. Ege de arkamdan geliyor ben yapınca. Aa! Arkadaşlar düştüm ya. Burada düşemem ya. Olmaz ama Ege. Düş. Gel yanıma.
Hayır.
Tamam gelmezsen ben senin yanına gelmeye çalışacağım. Arkadaşlar çok zor oyun.
Oyun en zor şey.
Bu oyun arkadaşlar obilerin en zoru. Yani en zor obi bu arkadaşlar. Benim bildiğim en zor obi. Checkpointler çalışmıyor. Ve obi zaten obileri bitirmek zor. Ve checkpointler çalışmayınca aşırı zor oluyor. Obi ustası olmam gerek bunun için. Obi çalışmam gerek yani.
O pek burası olman gerek.
Robux bedavaya Robux kazanmak için neydi? İlla bayağı iyi bir obi oyuncusu olmak gerekiyor. Yani bedavaya Robux kazanacağız mıyız bilmiyoruz.
Ne bak. Dur Özgür. Bak bu biriyle bana bu vermezse oyunu yapımcısını döverim. Bana.
Arkadaşlar Ege çok sinirlenir bu oyunun sonunda Robux gelmezse çok sinirlenir. Oyunun yapımcısına.
Arkadaşlar
Belki yerini bulup ona saldırabilir de belki. Çünkü az önce öyle dedi.
bu videoyu bu oyunun yapımcısı izliyorsa sen bir adam. Ben görevi yapamamak ne demek?
<laughs>
Ne demek? Ne demek?
Gerçekten Robux vermiyorsa arkadaşlar ben bayağı bir sinirlenirim. Arkadaşlar bu arada neydi? 20 dakikaya
Gerçekten ama
29 dakika arkadaşlar Ali Tur abi sus. Arkadaşlar 20 dakikayı geçerse video, yani 30 dakika olursa video başka bölüme çekeceğim diğer yerine. Anca 20 dakika yapıyorum ben çünkü videolarımı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ipli yer yine.
ben de yakında yeni bir seri başlatacağım. Merak ediyorsanız. <laughs> Yazın.
Revya arkadaşlar, Ali Turan'ın kanalının ismi.
Buna sakın abone olmayın çünkü çok güzel bir video.
Ama bir tane videosu var arkadaşlar, çok komik o videosu. İsmi Kırmızı Eba.
İki tane. Hayır, bir tane ördekli var, o en komik. Ama onu birinci sınıflar izlesin.
Niye birincisi?
Yoksa okuyamazlar neler yaz. Okumayabilenler izlesin işte. Okumayabilenlere uygun. Öyle derken büyüklerinden de yardım alabilirler onun yazılarında. Özgür.
Arkadaşlar yapıyorum. Burada düşmüştüm az önce. Daha giderken düştüm burada. Arkadaşlar geçmem gerek şurayı. Sonunda geçtim. Aa, Ege gel.
Her şey çok kolaymış.
Ege'ye yaklaştım arkadaşlar. Ege'yi görüyorum. Çok yakınım. Aa, burası bayağı zor. Burasını yapamıyoruz. Ege yaptı arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Orası bayağı bir zor. Galiba yapamayacağız arkadaşlar. Oraya geçmemiz gerek. Yine burası.
Yani en önde ben varım.
Arkadaşlar geldim buraya. Aa, geçtim birincisinden, ikincisinden geçtim, üçüncüsünden geçtim. O sinir bozucu yeri geçtim arkadaşlar. Burası bayağı zor arkadaşlar. Bayağı zor bir yerdeyim arkadaşlar. Arkadaşlar burasının taktiğini biliyorum.
%100 Robux vermiyor.
Burası kolay.
%100 ama olabilir. O bir bu kadar zor olduğuna göre bir çok kısa yapardım. Bir tane yapıp Robux'u verirdim böyle. Robux'lu o bir yapardım.
Arkadaşlar o sinir bozucu yeri geçtim. Burasını yapmak zor ama burasını da yaptım. Arkadaşlar bayağı ilerideyim şu anda.
Bir tane adam var.
Arkadaşlar ses şarkının içine girince kazanıyoruz.
Arkadaşlar bu oyunu bilen varsa ve bitiren varsa sonunda Robux veriyor mu vermiyor mu? Vermiyor mu yorumlara yazabilir mi?
Başka bir şey görmüyorlar. Ama bekliyor olabilirler seni.
Beşinci mi?
İlk gösterim olacak. Mesela saatler gösterici. Bakarım. Bu arada ben bu oyunu biliyorum. Bitirmedim. Ha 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 ha. Çıktım sinirim. Checkpointler çalışıyordu o zaman.
Arkadaşlar bayağı zor buraya gelmek.
Ya arkadaşlar.
Ölürsem video bitecek. Burada bir yerlerde ölürsem video bitecek. Umarım ölmem arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar buraya geldik.
Robux veriyorsa ben kaya. Robux veriyorsa ben polisi. Robux veriyorsa ben yere uçan halı alırım. Uçan halıyla uçup geçerim ben buraları.
Arkadaşlar öldüm. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.